İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener, haftalık grup toplantısında fındık çiftçisinden söz etti. Akşener, bugün Ordu'da, Giresun'da, dış güç dedikleriniz, çiftçimizin fındık bahçelerini satın alıyorlar dedi.
O güçler var ya, bugün Ordu'da, Giresun'da çiftçimizin fındık bahçelerini satın alıyor. Türkiye'nin her yerinde ucuza arsa kapatıyor. Hani teslim olmayız dediğiniz o güçler var ya, bugün Türkiye'de 3 kuruşa fabrika satın alıyor. Hani teslim olmayız dediğiniz o güçler var ya, bugün Türk insanının alın teri işte o güçler tarafından sömürülüyor. Artık yeter. Türkiye sömürge valisiyle bu akılla yönetilemez. Türkiye bu cahillikle hak ettiği yere yükselemez. Bu millet bu iş bilmezliğe daha fazla mahkum edilemez. Türk milleti kimsenin ırgatı değildir. Haddinizi, hududunuzu bilin artık. Yazıktır, günahtır.